Kanal 54 ekranlarına hoş geldiniz. Sakarya'nın gündemiyle karşınızdayız. Sakarya 4. Sulh Ceza Mahkemesi beton operasyonunda tutuklu bulunan 25 kişiden 10'una tahliye kararı verdi. Adapazarı'nda 30 Nisan tarihinde beton numune analizlerinde usulsüzlük yapıldığı iddiasıyla aralarında öğretim üyesi, hazır beton firmasının sahibi, bazı yapı denetim firmalarının yetkilileriyle usulsüzlük yapıldığı öne sürülen laboratuvarların yetkililerinin de bulunduğu 42 şüpheli 30 Nisan'da gözaltına alınmış, adliyeye sevk edilen 25 şüpheli tutuklandı. Yaklaşık 2 aydan bu yana tutuklu bulunan 25 kişiyle ilgili tutuklu soruşturmalarında bir ay içerisinde yapılması gereken tutukluluk halleriyle ilgili incelemeyi yapan Sakarya 4. Sulh Ceza Mahkemesi 25 tutukludan Enver T ve oğlu Tarık T, Mustafa T, beton firması sahibi Hakan A ile Halit Ö, Kamil K, Levent İ, Mehmet H, Nedim İ, Serdar A olmak üzere 10 kişi hakkında tahliye kararı verdi. Sakarya'da beton operasyonu kapsamında aralarında Sakarya Üniversitesi'nde görevli 3 akademisyen olmak üzere yaklaşık 70 kişi yargılanıyor. Soruşturma kapsamında tutuklanan ve halen cezaevinde bulunan Sakarya Üniversitesi İnşaat Mühendisliği Bölüm Başkan Yardımcısı MS'de bulunuyor ve MS'nin öğrencilerinden de rüşvet aldığı iddia edildi. Sakarya'da sağanak yağmur nedeniyle yollarda su birikintileri oluştu. Sakarya genelinde sabah 06 sıralarında başlayan ve öğlen saatlerine doğru etkisini artıran sağanak yağmur şehri etkisi altına aldı. Öğlen saatlerinde kısa süreli olarak etkisini gösteren sağanak yağmur vatandaşlara zor anlar yaşatırken şehrin birçok noktasında yollarda su birikintileri oluştu. Cadde üzerinde karşıdan karşıya geçmeye çalışırken zorlanan vatandaşlar çareyi su birikintilerinin etrafından geçmekte buldu. 15 dakika süren yağmur sonrası caddelerin su ile dolduğunu belirten vatandaş, Sakarya'da gereken önem verilmiyor altyapıya. 150 trilyon altyapıya harcadıklarını söylüyorlar ama yine de kanalizasyon sıkıntılı. İnsanlar perişan oldu. Sokaklarda ve kaldırımlarda yürüyemiyoruz. Yoldan geçen arabaların da dikkat etmemesi yüzünden çamur içinde kalıyoruz. Bu konulara bir an önce çare bulunması lazım dedi.
Yağmur yağdı. Tabii 3 aydır burası böyle. Tam 3 aydır. Olacak şey mi? Kanalizasyonla içme suyu karıştı birbirine.
O köşeden dönemedi. O çakıl yığını olduğu için böyle eve vurdu.
Çakıllar eve mi geldi?
Evet, ha, çek. Evet. Gece de olabilirdi.
Tüm il genelinde etkili olan sağanak yağış Akyazı ilçesi Çıldırlar Köyü'nde 15 evde su baskınlarına yol açtı. Su baskınlarına SASKİ ve itfaiye ekipleri müdahale etti. Ali İhsan Tarım'ın haberi. Sabah saatlerinde tüm il genelinde etkili olan sağanak yağış ilçelerde de etkili oldu. Sağanak yağış Akyazı ilçesine bağlı Çıldırlar Köyü'nde su baskınlarına neden oldu. Aniden bastıran yağmur nedeniyle özellikle bodrum katlarda bulunan evler su baskınlarıyla karşılaştı. Yataklarından su baskınlarıyla uyanan Çıldırlar Köyü sakinleri kendi imkanlarıyla suyu tahliye etmeye çalıştılar.
Telefona bile cevap vermiyorsun. İki tane İSKİ'den adam gönderiyorsunuz. Buraya çocuk kaldırıyorsunuz. Belediyelik sözde. Ne biçim belediyeyiz biz? Nerede bu altyapı? O müdür gelse bana müdür.
Fakat yağmurun devam etmesiyle birlikte çareyi itfaiye ve SASKİ'de aradılar. Cadde ve sokaklardaki kazı çalışmalarının neden olduğu su baskınlarına SASKİ ekipleri müdahale etmeye çalıştı. Yaklaşık 15 evde su baskınına müdahale eden ekipler evlerdeki suyu boşaltarak vatandaşlara yardımcı olmaya çalıştılar. 2 yıldır Akyazı Belediyesi'ne müracaat ettiklerini belirten mahalle sakini Recep Kılıç, yağmur yağdığı zaman bu bölgede sel oluyor. Bizlere yardımcı olun dedik ama kimse bizlere yardımcı olmadı diyerek tepkisini dile getirdi.
Nedir bu be? Bu kadar da rezillik olmaz ya.
Yetkililere bildirdiniz mi bu su basıyor devamlı buraya? Yetkililere bildir.
Bildirdik, bildirdik, bildirdik.
Bildirdik, bildirdik. 2-3 defa bildirdik. 2-3 defa.
Gelen giden olmadı mı?
Olmadı hiç. Buralı olmadılar. Projede halen proje bitmiyor.
Yukarı dere açılmadıktan sonra biz burada kurtuluşumuz yok.
Devamlı su basıyor burası.
Devamlı su basıyor. Az bir yağmurda su basıyor.
Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Yüksel Büyükakten parti binasında basın toplantısı düzenledi. Partisi İl Başkanı Yüksel Büyükakten parti binasında yaptığı basın açıklamasında ilk olarak Sakarya'da yerel yönetimlerle ilgili aday adaylarımızı açıklamaya devam ediyoruz. 16 ilçe ve Büyükşehir Belediye Başkanlığı olmak üzere hepsinde de CHP'nin kazanması için çaba harcayacağız. Birden fazla aday adayımızın olduğu belediye başkanlıklarında önümüzdeki günlerde adaylarımız belirlenecek. Tüm aday adaylarının kim aday olursa olsun azimle omuz omuza çalışacaktır dedi.
Sakarya'da yerel yönetimlerle ilgili aday adaylarımızı açıklamaya devam ediyoruz.
16 ilçe ve Büyükşehir Belediye Başkanlığı olmak üzere hepsinde de CHP'nin kazanması için çaba harcayacağız. Birden fazla aday adayımızın olduğu belediye başkanlıklarında önümüzdeki günlerde adaylarımız belirlenecek. Tüm aday adaylarının kim aday olursa olsun omuz omuza çalışacaklar.
Sakarya Su ve Kanalizasyon İşleri Başkanlığı'nın Sapanca Gölü'nden su çekmesine de karşı olduklarını söyleyen Büyükakten, Tüpraş'ın Sapanca Gölü'nden kontrolsüz su almasına karşıyız dedi.
SASKİ'nin HES uygulaması ile ilgili basınımızda her gün bir tartışma var. Biz şunu diyoruz. Bir aile SASKİ niye o HES'i kuruyor? Diyor ki elektriğe para veriyorum, elektriğe verdiğim paradan kurtuluyor. Ben onu şöyle bir örnekle sizinle paylaşmak istiyorum. Bir aile var. Aile evde ayakkabı kullanıyorum diyor. Pirince para veriyorum, buzdolabına para veriyorum, çamaşırına. Ben bunların hepsini yapayım, paradan kurtulayım. Bir ailenin evde çamaşır makinesini üretmesi ne kadar saçmaysa elektrik içinde HES kurması, parayı oraya yatırması o kadar saçma diye bakıyoruz. Siz oraya yatırdığınız parayı Akçay Deresi'ne yatırın. Yeni su kaynakları yapın. Oraya yatırdığınız parayı su fabrikalardan alacağınız paradan vazgeçin. Dereler Sapanca Gölü'ne aksın diye altını çizmek istiyoruz.
3 ilde yapılan eş zamanlı operasyonda torbacı tabir edilen 5 sokak satıcısı Sakarya'da yakalanarak gözaltına alındı. İstanbul, Kocaeli ve Sakarya'da eş zamanlı yapılan uyuşturucu operasyonlarında Sakarya'da torbacı tabir edilen 5 sokak satıcısı gözaltına alındı. İstanbul, Kocaeli ve Sakarya'da eş zamanlı yapılan uyuşturucu operasyonlarının Sakarya ayağında Hendek ilçesinde 5 kişi gözaltına alındı. Gözaltına alınan 5 kişiden sorgusu tamamlanan FS, FS, CS ve TG Sakarya Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde sağlık kontrolünden geçirilerek adliyeye sevk edildiler. Gözaltına alınan kişilerden birinin sorgulaması sürdüğü için ismi gizli tutulan operasyonda torbacı tabir edilen sokak satıcılarının ev ve üst aramalarında çok sayıda uyuşturucu hap ve esrar maddesi ele geçirilirken ele geçirilen uyuşturucuların piyasa değerinin 20 bin lira olduğu öğrenildi. Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Mahmut Kösemusul, Haziran ayındaki TİM rakamlarının Temmuz ayında da tekrarlanması başarının bir tesadüf olmadığının göstergesidir dedi. Sakarya 2013 yılı ilk 6 aylık ihracat rakamları değerlendirildiğinde %55 artış göstererek ihracatını en fazla artıran il oldu. SATSO Başkanı Mahmut Kösemusul 2013 yılı ilk 6 aylık ihracat rakamları değerlendirildiğinde %55 artış göstererek ihracatını en fazla arttıran il olan Sakarya, aynı zamanda geçen yılın aynı dönemine göre %44 artış göstermiştir. Haziran ayı ihracat rakamlarına göre de %14'lük bir artışla bu başarının tesadüf olmadığını göstermiştir. Bu başarıda emeği geçen tüm üyelerimize teşekkür ediyorum diye konuştu. Sakarya Ticaret ve Sanayi Odası olarak otomotiv şehri Sakarya vizyonunu çizdiklerini kaydeden Kösemusul, hem sosyoekonomik yapısı hem de diğer alandaki gidişatıyla bir marka kent oluşturmaya gayret ediyoruz. Sanayici ve iş adamlarımızı bu gelişim vizyonunda eğitiyoruz. Ar-Ge ve inovasyon çalışmaları destekliyoruz. Bugünkü başarımız gösteriyor ki bu gayretlerimiz tesadüf ve boşuna çabalar değil. Ne mutlu ki ihracat rakamlarımızdaki %55'lik artışla yakaladığımız başarılı seviye ideallerimiz ve hedeflerimiz için doğru bir rotada ilerlediğimizin kanıtıdır, dedi. Yeşilyurt içme suyu isale hattı ve arıtma tesisi çalışmaları hızla devam ederken SASKİ Genel Müdürü Rüstem Keleş, 7,5 milyon liralık yatırıma sahip olan tesislerimiz kısa sürede hizmete girecek dedi. SASKİ tarafından şehrin doğusunun içme suyu geleceği garanti altına almak için hayata geçirilen Hendek Yeşilyurt İçme Suyu İsale Hattı ve Yeşilyurt İçme Suyu Arıtma Tesisi çalışmaları büyük bir hızla devam ediyor. Toplam 43 kilometre uzunluğunda Yeşilyurt İsale Hattı'nın döşeme işi tamamlanmak üzere. Yeşilyurt Arıtma Tesisinde ise son montajlar yapılıyor. SASKİ'nin toplam 7,5 milyon liralık Yeşilyurt yatırımlarına kısa bir süre içerisinde vatandaşların hizmetine sunulacak. SASKİ Genel Müdürü Rüstem Keleş, tüm Sakarya'nın su geleceğini garanti altına almak için çok önemli yatırımları hayata geçiriyoruz. Yine bu yatırımlarımızdan biri olan Yeşilyurt İsale Hattı ve Yeşilyurt İçme Suyu Arıtma Tesisleriyle şehrimizin doğusunun içme suyu geleceği garanti altına alınmış olacak. Bu yatırımlarla şehrimizin tüm bölgelerinde olduğu gibi doğusunda da çeşmelerden uzun yıllar birinci sınıf su akacak diye konuştu. Adapazarı kent merkezinde taksi şoförü ve yolcusunun yol verme nedeniyle tartıştığı minibüs sürücüsü taksideki yolcuyu tokatladı. Kavga çevredekilerin araya girmesiyle sonlandırıldı. Adapazarı şehir merkezinde tekme tokatlı kavga. Muhabirimiz Turgay Özbalkan'ın kamerası tarafından saniye saniye görüntülendi. Olay geçtiğimiz gün Bosna Caddesi'nde meydana geldi. Yolda karşılaşan taksi ile minibüs sürücüleri iddiaya göre yol verme nedeniyle tartıştı. Bir süre sonra tartışma kavgaya dönüştü. Taksideki yolcunun da karıştığı kavgada minibüs sürücüsü yolcuyu tokatladı. Çevredekilerin araya girmesiyle kavga sona ererken minibüs şoförü ve yanındakiler kavga sonrası olay yerinden uzaklaştı.
Bosna Caddesi'ne çok acele ekip gönderin. Yakın ekip şeyde. Neresi burası ya? Burası neresi? Dur. Sedat Kirte Köşesi. Çark Caddesi ile birinci geçit arası. Çok acil. Çok acil. Çok acil. Siyah bir Volkswagen minibüs. Çark Caddesi ışıklara doğru gidiyor. Renault Master. Son plakası 5187.
Karapürçek ilçesine bağlı Hocaköyü mahallesinde Ramazan davulcusu taksinin üzerinde vatandaşları sahura kaldırıyor. Ali İhsan Tarım'ın haberi. Karapürçek ilçesi Hocaköyü mahallesinde Eyüp Piştov isimli davulcu vatandaşları sahura taksinin üzerinde davul çalarak uyandırıyor. Yaklaşık 6 yıldır bu işi yaptığını anlatan Eyüp Piştov, mahalleye çabuk dolanmak için böyle bir uygulamaya gittiğini belirtti. Piştov bu şekilde davul çalarak gittiklerini gören vatandaşların durumu ilginç bulduğunda sözlerine ekledi. Türkiye İhracatçılar Meclisi Ağustos ayı toplantısında konuşan Başkan Mehmet Büyükekşi, Temmuz ayında ihracatını en fazla arttıran ilin Sakarya olduğunu söyledi. TİM'in Ağustos ayı toplantısı Çankırı'da yapıldı. Temmuz ayı ihracat rakamlarını açıklayan Başkan Mehmet Büyükekşi, yılın ilk 7 ayında toplam ihracatın %3,3 artarak 87 milyar 860 milyon dolara yükseldiğini belirten Başkan Büyükekşi, son 12 aylık ihracatın ise %7,5 artarak 153 milyar 193 milyon dolara ulaştığını söyledi. Temmuz ayı verilerine göre ihracatını en fazla artıran il Sakarya oldu. TİM Başkanı Büyükekşi, Temmuz ayında ihracatını %55 artıran Sakarya'nın birinci sırada yer aldığını belirtirken, listede ikinci sırayı %38'lik artışla Bursa, %25'lik artışla Kocaeli'nin aldığını açıkladı. Büyükekşi ayrıca Çankırı'nın Temmuz ayındaki ihracatının %34 artarak 5,7 milyon dolara ulaştığını belirterek bu rakamın dikkat çekici olduğunu ve önümüzdeki yıllarda çok daha büyük rakamlara ulaşmasını beklediklerini söyledi.
Sakaryaspor'da Anonim Şirketi Kongresi yapıldı. AŞ ekibi Başkan Selahattin Aydın, Osman İbrahim Baş ve Uğur Çelikarslan isimlerinden oluştu. Sakaryaspor'da Anonim Şirketi'nin genel kurulu yapıldı. AŞ ekibi Başkan Selahattin Aydın, Avukat Osman İbrahim Baş ve Yönetim Kurulu yedek üyesi Uğur Çelikarslan isimlerinden oluştu. İmza yetkisinin Selahattin Aydın ve Osman İbrahim Baş'ta olduğu belirtildi. Başkan Selahattin Aydın, Sakaryaspor'da imza yetkisi aldık. AŞ'de yetki olmadan kulüpte hiçbir şeyin yapılmadığını baştan beri söylüyorduk ve bu sıkıntıyı çözmüş olduk dedi. AŞ yönetiminin 5 isimden oluşması beklenirken Aydın beklenmedik isimlerle herkesi şaşırttı. Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Gündemdeki gelişmelerle karşınızda olduk. Daha güzel gündemle karşınızda olmak ümidiyle hoşçakalın.